Evet arkadaşlar, şimdi İsviçre'deki evimize geldik. Çok yağmurlu, bir de çok soğuk. Çok şaşırdık. <laughs> Normalde çok sıcaktı ilk indiğimiz zaman. Sonrasında işte bir anda yağmur başladı. Havada serinleşti. Sonra yağmur durdu. Böyle kararsız bir hava var bugün. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Öyle.
Ve arkadaşlar, evimizin etrafı bu şekilde. Ve tam olarak bu evde bizim kaldığımız ev. Ve arkadaşlar, bizim kaldığımız yerde bir tane tramvay istasyonu, bir tane de tren istasyonu var. Bu şu an gösterdiğimde tren istasyonu. Ve arkadaşlar, akşam görüntüsü de bu şekilde. Akşam da böyle gözüküyor buralar.
Roggwil'de Temmuz ve Ağustos ayında sıcaklık 25-30 derece arası ve çoğunlukla yağmurlu. Kışın ise -10 ile 5 derece arası. Köyün temiz havasından dolayı geyik, tilki, kirpi gibi hayvanlar köye iner. Ulaşım çok özel ve güzel durumda. Her ikisi de yürüme mesafesinde, biri tren ötekisi tramvay olmak üzere iki tane istasyonu mevcuttur. İsviçre'nin genelinde olduğu gibi burada da çok sessiz ve sakinlik vardır. Bern kantonuna bağlıdır. Luzern ve Solothurn kantonları ile çevrili bir yerleşim yeridir. Konuşulan yabancı dil ağırlıklı Almancadır. Her kantonda olduğu gibi buralarda da büyük ölçüde Türkler ve Müslümanlar ekonomik alanda hatırı sayılır ölçüde iş ve iş yeri sahibidirler. Her yıl geleneksel olarak her şehrin ön plana çıkmış iş yerlerini tanıttığımız videolarımızda bu sefer pizza ve kebap salonu alanında faaliyet gösteren bir iş yerini bu videomuzun sonunda bulacaksınız. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar ve kaldığımız yerde böyle pizza, döner, kebap tarzı yemekler yapan bir restoran var. Buraya gelmenizi de öneriyorum. Tren istasyonunun çok yakınında. Buranın ismi de Bahnhof Roggwil. Ve arkadaşlar çok güzel yemekler yapıyor. Tren istasyonu çok yakınında. Gelmenizi öneririm.